Merhaba, ismim Kemal Güven, Kuklabot Mühendislik firmasının kurucusuyum. Bu firmayı 2016 yılında TÜBİTAK Tekno Girişim Sermaye Fonu kullanarak kurduk. Oraya sunduğumuz proje yardımıyla kabul edilerek, hatta 1000 küsür firma arasında seçilerek bu desteği almaya hak kazandık ve firmamızı ODTÜ Teknopark yapısı altında kurduk. Projede sunduğumuz ilk projemiz insansız robot üzerineydi. Teleoperasyon sistemleriyle çalışan bir robot tasarladık. Bu tehlikeli ortamlarda operatörlerin birebir çalışmasını önlemek için operatörleri uzak ortamda bu robot sayesinde kendi işlerini yapabilmesini sağlamaktı. İkinci aşamada ise bu projeyi geliştirerek TÜBİTAK 1507 sermayesine başvurduk ve buradan bir destek aldık. Burada da yine bu projenin gerek elektronik kısımları olsun, gerek haberleşme kısmı olsun bunları geliştirdik. Projeye kapalı alan navigasyon yetkinliği kazandırdık. Bununla beraber haberleşme menzilini arttırdık ve aynı zamanda kuvvet geri beslemesi yöntemleriyle operatöre hem sanal gerçeklikte bir derinlik hem de robottan aldığı kuvvetleri kullanabileceği bir platform tasarladık. Şu zamanlarda ise projelerimize insansız hava aracı ve insansız deniz üstü araçlarıyla devam ediyoruz. İnsansız hava aracı projesi ise yine doktora tezimde çalıştığım bir paraşütlü bir iniş sistemi üzerine tasarlandı. Burada operatörün istediği konuma otonom olarak hareket edebileceği, paraşütle kontrol edebilen bir robot üzerine çalıştık. Bunun paralelinde ise insansız suüstü araçlarına çalışmalarımız devam ediyor. Burada katamaran tipi olarak tasarladığımız insansız deniz aracıyla otonom seyir sefer yapabiliyoruz. Bunun paralelinde yine aynı araç ile yüksek menzilli haberleşme ile karadan istenilen operasyonları birebir gerçekleştirebiliyoruz.